Tevazu sahibi olmak, hayır, insan kendini yeterli gördüğü için mutlaka azgınlık eder. Alak 96, 6, 7. Tevazu, alçak gönüllü olmak demektir. Bunun azlığı kibir, aşırılığı ise zillettir. Her şeyde olduğu gibi bu konuda da ifrat ve tefriti tasvip etmeyen dinimiz, bunların yerine mütevazı tasvip etmektedir. Çünkü kibir ve gurura kapılmak insanı ahirette Allah'ın rahmet nazarından mahrum edecektir. Sonunda bu gibi kimselerin akıbeti de hayır olmayacaktır. Üstelik bu gibi davranışlar kişiyi sadece Allah'ın gözünde değil, onun yarattığı insanların yanında da daha itibarsız bir hale getirecektir. Halbuki bunun yerine tevazu sahibi olmak, kişiye hem Allah hem de kulları yanında saygınlık ve itibar kazandıracaktır. Nitekim Allah kullarının bu erdeme sahip olmasını isteyerek onlar yeryüzünde tevazu içinde yürürler. Furkan 25-63 buyurmaktadır. Böylesine güzel bir haslet olan tevazuu Allah ilk olarak sevgili elçisi Hazreti Muhammed emretmekte ve şöyle buyurmaktadır. Sana tabi olan müminlere alçak gönüllü davran. Şuara 26-215. Bunun üzerine o güzel insan da hayatında hep bu düstur ışığında hareket etmiş, her şey onun hürmetine yaratılmasına karşın diğer hiçbir varlığın gösteremeyeceği oranda alçak gönüllü davranmıştır. Kendisine korkarak yaklaşanlara ben de sizin gibi bir insanım diye cevap verdiği bilinmektedir. Ashabın peygamberimizi en fazla bu hasleti nedeniyle sevdiklerini söylemek abartılı olmasa gerektir. Çünkü her statüdeki insan onunla çok rahat konuşmuş, arkadaşlık etmiştir. Bütün bu tevazu örneklerini o güzel peygamberin yaşantısında görmek mümkündür. Örneğin Hazreti Peygamberimiz kendi elbisesini kendi yamar, ayakkabılarını tamir eder, koyunlarını sağardı. Mescidin inşası esnasında sırtında kerpiç taşıması, Buhari, Rikak 17 da bu tevazu örneklerinden sadece biridir. İnsanlık tarihine baktığımız zaman ellerine maddi ve manevi güç geçiren pek çok kişinin kibir ve gururlu davranması, insanlığa zulmetmesi sonucu yerle bir olduğu ve bu gibi güç sahiplerinin günümüzde isimlerinin dahi hatırlanmadığı görülmektedir. Buna karşın başkasına hep yararı dokunmuş, herkese iyilik etmiş şahsiyetler hayırla yad edilmektedir.